Welcome to Fountain Hill.
Evet, günaydın. Şimdi bugün saat evet dokuz on bir. Leyla'nın daveti üzerine Wales'e gideceğim. Yaklaşık olarak dört saat tren yolculuğu yapacağım. O yüzden gerçekten heyecanlıyım. Leyla orada bir sirkte çalışıyor ve çok ilginç bir hayatı var. O yüzden onun yaşadığı o deneyimi görmek istiyorum. Ya birçok kez sirke gittim ama arka planında sirkte ne oluyor, nasıl insanlar var, nasıl hikayeleri var bunları hiç bilmiyorum. Ee, o yüzden bunları göreceğim için heyecanlıyım en başta. Birazcık yol uzun, dört saat sürecek tren yolculuğu. Bir tane tren aktarması yapacağız. Ee, şimdi buradan dostum Emir'in yanına gideceğim. Ondan drone'u ödünç alacağım. Sonra da Paddington Station'a gireceğim. Motosikletimi kilitleyeceğim ve üç gün boyunca buralarda yokum. Size umarım çok güzel bir video çekeceğim. Görüşürüz.
Ben, ben o videoyu dışarıda bıraktım. <laughs> Kamerayı şöyle dışarıda bırakıp içeride olanları çekemedim. Ama içeride böyle bayağı
Şurada çadır vardı.
burada ortasında bir metal var. Oradan hepsini yüklüyorsun. Bir anda çekiyorsun. Sonra indirirken de hepsi bir anda iniyor.
Aa.
Ama bay- bayağı şey bir iş aslında. Böyle hani yüklendiğim bir şey, böyle iplere yükleniyorsun falan. Yani aslında hani senin şeyde botta yaptığın gibi bir şey.
Aa. Evet evet. Ee, ne yiyeceğiz?
Mercimek. Ondan sonra sebze yemeği yanına. Aslında onu böyle komün bir şey olarak yapacaktık. Sonra ben gittiğim için yapamadık.
Aa.
Böyle çok çok güzel oluyor. Büyük hamur yapıyorsun, herkes yuvarlıyor.
Aha.
Bir yandan birisi açıyor, bir yandan birisi pişiriyor.
Tamam, peki top top
Ve çok zaman alıyor ama böyle. Arkadaşlarla yaşamaktan da çok farklı bir şey değil.
değil değil doğru evet ama daha disiplinlisi.
<laughs> Herkes yani bir, bir gün bir biraz
Hani bazen arkadaşlardan biri kaytarır mesela. Burada da kaytaran oluyor mu?
illaki.
<laughs> İlla ki o ben oluyorum falan diye.
<laughs> Ben mesela kaç gün sonra değişiyor tabii işte. Bugün mesela kim pişireceği belli değildi.
Hı hı.
Hemen mesaj yazıldı şeye, Facebook grubuna.
Hı hı.
Okey, bugün akşam kim pişiriyor, birisi pişirebilir mi falan diye. Sonra oradan işte birileri diyor ki okey ben pişiririm.
Aa.
Baktım. Evet, daha var bence. Bir kere yapmıştım hayatımda pilav.
Bir kere.
Şimdi sobayı yakmaya çalışıyorum ama birazcık sıkıntı var çünkü hiçbir maşa yok, firelighter çok az var, ee, odunlar ıslak ve şu anda her gün soba yakmama rağmen burada çok başarılı olamadım. <laughs> Sönüyor. Ve bunu birkaç saat içinde yakmamız lazım, yoksa burası hakikaten... Wow, şurası çok tehlikeli ya. Burada su olmuş bu ve... Hayda. Burası... Wow.
Bacaklarını yana açıyorsun, ellerini yana açıyorsun, star shape yapıyorsun. İki ayağını. Yes, sonra kollarını da yana açıyorsun. Yes. Süper. Çok güzel bir görüntü. Süpermen. <laughs> <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Böyle full şey gibi sanki. <laughs> Full workout. Ama, ama eğlenceli workout.
Ah. Yok, bu yorgunluğun üstüne çok zor. Ben gidiyorum. Gerçekten yorucu.
O kadar yorucu değil.
Vallahi. <laughs> Ama senin işin bu. <laughs>
Benim <laughs>
Çok güzel bunlar. Morning coffee ve edit. Günaydın.
Günaydın. <laughs>
Ellerine sağlık.
Silk aerial'ları takacağız.
Wow.
So is that trapeze a good height for you? Just try it on without it being through the shackle.
Sure.
If you can, that's much better.
Oh, that's better.
Right.
Okay, if I let that go.
Yeah.
Now how do I do it?
Now you come down.
Just let myself go?
Well, you
Bir çekim yaptım geçen yıl. Sonra tabii bu şey...
Tehlikeli değil mi?
Hiçbir şey yapmazlar. Baksana ne kadar güzel. Allah'ım oy. Buna bakmakla şuna bakmak farklı hisler vermiyor mu? Bana veriyor.
Evet yani.
Yani buna baktığım zaman böyle bir hani sanki böyle patlamış bir şey olmuş. Sanki böyle en ufak genleri görüyorsun.
Ne kadar da güzel bir yaşam enerjisi. <laughs> Hiç.
<laughs> Falan.
<laughs> Ben, ben çiçeği bu kadar <laughs> çiçeği bu kadar sevemedim.
<laughs> Çiçeklerle deliren kadın. <laughs> Güzel bir görüntü değil mi? Kendiliğinden oluşan böyle beyazlığı düşmüş falan.
Beyazların düşmesi değil mi?
Bunların da böyle ufak kırmızı meyveleri oluyor. Hawthorn.
Hmm. Ne oluyor peki onlar?
Bunun yapraklarını yiyebiliyorsun.
Yeniyor mu?
Böyle hafif ekşi bir tadı var. Hafif böyle salatalık gibi, maydanoz gibi bir tadı var. İngilizce'de poor man's bread and butter diyorlar.
Aa, güzelmiş.
Çünkü bunu şey yapabiliyorsun. Bunu, bunu işte hiçbir şey bulamadığın zaman bu bir sürü yapraklar var.
Hmm.
Sonra atıyorum biraz ekmeğim var. Biraz üzerine tereyağı sürüyorsun. Sonra bundan mis. Sonra işte böyle kırmızı kırmızı meyveleri oluyor. Ondan reçel yapabiliyorsun.
Z- zehirli falan değil mi bu?
Şey, desenler de çok iyi değil mi?
Aa, sert mi? Nasıl sert? Aa!
Bak bak böyle dokunduğun zaman.
<laughs> Çekiniyorum ben dokunmaya.
Sert yani, yumuşak şey değil. Maşallah. Desenleri falan çok güzel.
Hepsi geliyor. Ya siz. O bana poz mu veriyorsunuz?
Evet, süper.
Built a smaller monument from blue stones, and this area is where the blue stones come from. And for some unknown reason, they took an entire stone circle from Wales and moved it to Wiltshire in England. And that was the first circle of stones from Stonehenge. And they've identified the quarry where they, they got the stones from. And um, if we're lucky, we're gonna pass by it here. And so you'll be able to see the exact site where the Neolithic people took the stones to make the amazing monument of Stonehenge, which if you have never been to see, you should go. It's like a bell.
Yes. <laughs>
Look at this, Matthew, how we went through this entrance. And it's so small, I don't know how I can manage. I really don't know how I can manage with a bag and everything.
You can see big stones that they've probably taken from here.
Aha. <laughs> Aa. <laughs> Gün batımını yakaladık. Yakaladık son anda.
Oh, I just had to smell the sea as
Bu eserin adı ne?
Sen şimdi mi vedalaşacaksın sonra mı?
Aa, bye bye. <laughs> Thank you so much for everything. <laughs> Bye bye. Evet, üç günlük Wales'taki Sirk'teki tatilimin sonuna geldim. <laughs> Efendim. Şimdi backpacker çantamızı da aldık. Pazartesi günü işbaşı yapmak ve çekimlere başlamak için gidiyoruz. Bye bye Alba. See you, see you, see you mate.
You can't go yet.
<laughs>
Thank you, Pozi, for your company and your time.
Thank you. Thank you for everything. Yeah. Yes, yes.
So I hope you have a good journey.
Yes, yes, yes.
Boring London.
Uh,
Oh, London, hot weather and London.
Oh, London's horrible in this heat. Yeah, no, don't do that. Stay here.
No, stay here. Go swimming.
<laughs> yes, yes. I will think about this journey. <laughs>
Good, good, good. Well, you are you're welcome back to visitors. Um, should you find yourself passing this way, come and visit.
Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Yes, uh, I like to spend spend time with you. <laughs>
Good. <laughs> I like to spend time. So I've just slept all day today 'cause the cat had kittens last night. So I need to.
Thank you, Leyla. <laughs>
Discover.
Hey?
It's for you to discover.
Yeah, that's it.
I'll be back very soon.
Bye bye.
See you later. Travel well.